Bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğim. Birazdan uyanırım, vloguma devam ederim. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi uyandım, elimi yüzümü falan yıkadım. Bir de biraz, bir de biraz saçıma çeki düzen vereceğim. Biraz makyaj yapacağım. Bir de giyineceğim. Köyde bir tanıdığımızın düğünü var, ona gidiyoruz. Arkadaşlar önümüzde dayım var.
Güzel mi?
Yemeği bitirdik, şimdi İsabi'ye gidiyoruz teyzemlere. Arkadaşlar İsabiye'deyiz, kuzenimle oynuyoruz. Esila bak. Anne yazdığın şiiri okuyayım mı?
Oku.
Hepsini yazmadım ama. Arkadaşlar şimdi şoktayız, şimdi BİM'e gideceğiz. Arkadaşlar aradığımızı bulamadık, şimdi BİM'e gidiyoruz. BİM'deyiz.
Arkadaşlar.
Şimdi düğüne hazırlanıyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar son halim bu nasılım? Ece sen de kendini göster.
Ben nasılım? Sıkıldım.
Arkadaşlar şimdi teyzem gelip dedikodu yapacağız. Şu an çok şükür iyiyim. Kulaklarımın kanaması biraz geçti.